Herkese merhaba arkadaşlar. Bu seriye başlarken size yaptığım yatırımlardaki karları da zararları da kanıtlarıyla göstereceğimi söylemiştim. Şu ana kadar bazı şeyleri gösterdim ama bu videoda biraz daha hızlandırılmış bir şekilde Amerika borsasındaki yatırımlarımı sizle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık on beşe yakın hisse senedi satın aldım. Bunlardan iki tanesinden zarar ettim. Diğer hepsinden de kar ettim. Bu videoda biraz bunlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, bu videoda biraz hızlandırılmış Amerika borsası yapalım. Bakalım neler yapmışız orada. Daha önce iki hisse senedinden bahsetmiştik zaten. Bir tanesi iflas eden Farfetch Limited. Diğeri de Tesla'da bir ayda nasıl yüzde iki yüz kazandığımdan bahsetmiştik. Tesla serüveni daha devam ediyor. Tesla benim aslında bütün yatırımlarımdaki ana hisse senedi diyebiliriz. Ona apayrı bir video çekeceğim kendi başına. Çünkü onda çok fazla al sat işlemleri yaptım. E, hepsini size göstereceğim. Peki başka hangi hisse senetlerini aldım? Bunları da bu videoda size en az karlısından en yüksek karlıya doğru sıralamayla, yani sıralamayı kar oranı düşükten yükseğe doğru size tek tek göstereyim. Öncelikle Farfetch Limited haricinde zarar ettiğim bir şirket daha var. Ondan bahsedeyim. Önce zararı anlatayım. I M A P diye bir şirket. <laughs> Ne iş yaptığını bile bilmiyorum. Galiba Çinli bir sağlık şirketi. dört otuz yediye almışım. sıfır nokta dokuz dolara satmışım. Yaklaşık yüzde seksenlik bir zararım var I M A P'ten. E, bu arada bu I M A P'i nereden aldım, <laughs> neden aldım, nasıl aldım falan bunu da hiç hatırlamıyorum. Muhtemelen tahminim Midas'ın içinde böyle dolaşıyordum. Midas'ta böyle şeyler oluyor. İşte bir doların altındaki hisseler, işte zirvesinden şu kadar uzaklaşmış hisseler falan böyle muhtemelen orada bir yerde bulduğumda öyle aldım. Neyse, sonuç olarak yüzde seksen gibi çok ciddi bir zarar ettim iki sene içinde. Bu da bana güzel bir ders oldu. Ama neyse ki çok yüksek bir para yatırmamıştım. Hani Farfetch Limited videosunda anlatmıştım ya. Aldığınız şeyin ne olmadığını bilin. Ben bunun ne olmadığını biliyordum. Zaten çok yüksek bir rakam yatırmadım. Doğal olarak çok da beni etkilemedi. Neyse, geçelim bir sonraki şirkete. Bir sonraki şirket Lucid. Amerikalı elektrikli otomobil üreten bir firma. Bunu bana kim önerdi? Önce onu söyleyeyim. Bunu benim bir abim var. Amerika'da yaşıyor. Amerikan vatandaşı. Onunla iletişime geçtim. Dedim abi sen yatırım yapıyor musun? Hani var mı önerin falan. O bana önermişti bunu. Ben de o bana önerdiği zaman demiştim ki ya abi Tesla var. Tesla varken Lucid mi diyorsun yani? Bana şey demişti ya kardeşim demişti. Hani Tesla da iyidir. Alma demem ama ben almıyorum. Lucid'i tavsiye ederim. Çok düştü. Niye almıyorsun abi dedim. Dedi ya o benim biraz şahsi meselem. Ben kırgınım. Abi <laughs> adam Tesla'ya kırılmış ya. Bizim mesela işte coğrafya kaderdir arkadaşlar. Biz burada Türkiye'de en fazla ne bileyim kontrol matiğe kırılırız. Sasa'ya, Hektaş'a kırılırız değil mi? Adam Tesla'ya kırılıyor yani. Tesla'ya trip atıyor.
O yüzden bana Lucid dedi. Ben de o zamanlar ya ondan da biraz alayım dedim. Aldım Lucid'i. altı seksen ikiden almışım Lucid'i. Yaklaşık böyle on üç on dört dolarlara kadar bir yükseldi. O ara dedim ya satsam mı falan. on beşi bekleyeyim dedim. on beş olursa satacağım dedim. Neyse ki olmadı. Düştü falan. Sonra bayağı bir düştü. Ondan sonra biraz daha yükseldi. yedi seksen yediden yaklaşık yüzde on beş karla altı ay sonra bunu da elden çıkardım. Daha sonraki hisselerimizin üç tanesi Warren Buffett tavsiyeleriyle alınmış hisseler. Warren Buffett özelinde de bir video çekeceğiz arkadaşlar. Warren Buffett evet bir dahi. Hiçbir problemim yok bununla. Ama gerçekten tavsiye almamız gereken kişi Warren Buffett mı? Bir soru işareti kafamda. Bu konuyu biraz konuşmamız lazım. Yani mesela bizle onun hayattaki hangi aşamada aynı durumda olmuşuz ki? Bilmiyorum. Yani başlangıçta da aynı mıydık? Bugün aynı mıyız? Arada aynı mıyız? Hani olaylara bizim bakış açımızla bakabiliyor mu? Dediği iş, yani o yüzden bu konuyu detaylıca bir videoda konuşacağız. Ama tabii o zamanlar ben şeyim, Warren Buffett sonuçta. Evet. Acayip de saygı duyuyorum. Çok güzel öğütleri, çok güzel tecrübeleri ve dersleri var. Müthiş. O apayrı bir konu. O zamanlar Warren Buffett'ın tavsiyesiyle üç tane hisse almıştım. İnanın en sıkıcı, en sıkıcı, en sıkıldığım hisselerden biriydi. Ama tabii böyle bir şey de derler ya, borsa sıkıcıdır, sıkılıyorsan doğru şey yapıyorsundur falan. Ya bilmiyorum. Evet, ben o duyguyu da yaşadım. Neyse, hisselere geçelim. İlkini söyleyeyim. İlki Bank of America. Bank of America hisse senedini yirmi dokuz dolardan alıp sekiz ay sonra, sekiz ay sonra otuz üç dolara sattım ve sekiz ayda yüzde on beşlik bir kar elde ettim. Yani Allah razı olsun Warren Buffett. Yemin ediyorum aynı süreçte direkt S and P beş yüz endeksini alsaydım daha karlıydım. Neyse. Senin canın sağ olsun. Çok eğitimlerinden faydalandık. Senin canın sağ olsun. <laughs> Bu arada tabii Bank of America'nın ve Warren Buffett tavsiyeleriyle alınmış hisselerin bir de şeyleri var. Temettü ödemeleri var. Onları da hesaba katmadım. Yalan yok. Bunların biraz daha üstüne çıkın işte. on beş diyorsam on altı on yedi falan olduğunu düşünün. Bir sonraki hisse Citibank, Citigroup. Ee, yine bir banka. Bunu da yine Warren Buffett'ın tavsiyesiyle. Yani tavsiyesinden kastım şu bu arada. Warren Buffett işte ne almış? O listeye giriyorum. Aldığı hisse senetlerine bakıyorum. Onlar arasından seçiyorum yani. Bu arada bu, bu hisselere öyle az önce anlattığım I M A P gibi veya Farfetch Limited gibi böyle düşük paralar yatırmıyorum yani. Bu, bunlara güzel paralar koyuyordum. Niye? Çünkü evet bunun, sonuçta bunlar büyük şirketler. Hani güvenilir şirketler. Bu bir kumar değil. Ki evet zarar edebiliriz. Ama yani bunların batması da hani ya çok çok zor. O yüzden bunlara daha iyi, daha yüksek rakamlar yatırmıştım. O yüzden bunlardaki düşük karlılıklar <laughs> beni biraz üzüyor. Yalan yok. E, Citibank'ı da kırk altı dolardan alıp elli beş dolara satmışım. Yaklaşık yedi ayda, yedi ayda yüzde yirmi kar ederek satmışım.
yedi ayda yüzde yirmi. Yine Citibank'ın da temettü ödemeleri var. İşte onu da yirmi değil de yirmi iki olarak düşünün. Yani ortalamanın falan çok üstünde rakam bunlar ama benim kendi ortalamamın çok daha altında. Başka ve evet, Warren Buffett'ın son tavsiyesiyle alınmış hissemde Coca-Cola. Coca-Cola Company. Bir bakmıştım, evet düşmüştü biraz geçmişe göre. E, Coca-Cola zaten sonuçta hani biliyoruz. Onu da yine Warren Buffett almıştı. Dedim o zaman tamam, başarılıyı takip edeyim, ben de alayım. Onu da almıştım. Onu da altmış dolardan almıştım. Aldıktan yaklaşık on beş ay sonra Coca-Cola'yı çok elimde tutmuşum. Çünkü hatırlıyorum Coca-Cola sonrasında düşmüştü falan böyle. Hani bir türlü karlı bir rakama gelmemişti. on beş ay sonra Coca-Cola'yı yetmiş bir dolardan satıp yaklaşık yüzde yirmi karla el, elden çıkarmışım. Yine Coca-Cola'nın da temettü ödemeleri var. Bunu on beş ay elimde tuttuğum için bunun temettüsü belki yüzde beş civarı olabilir. O yüzden bunun yüzde yirmi karını yüzde yirmi beş olarak da düşünebiliriz. Warren Buffett'a bana verdiği bu tavsiyeler için, e, teşekkür ediyorum ve onunla alakalı bir video çekmeyi de size vaat ediyorum. Evet, bir sonraki hisse senedimiz Fubo T V. Yine hiç bilmediğim bir şirket. Bunu da yine Amerika, hani Amerika'da yaşayan abim var ya, o önerdi bana. Önerince hani dedi çok düştü, bunu da istersen değerlendir dedi. Çok fazla üstüne düşünmedim. Neden? Ya çünkü o orada yaşıyor. Orada yaşayan insanlar da bir zahmet, hani ben de mesela ş-, şöyle bir şey var. Vodafone biliyoruz dünya çapında çok büyük. Belki de dünyanın en büyük telekomünikasyon şirketlerinden biri. Ama mesela Türkiye'de yaşayan bir insan bilir ki Türkiye'deki en değerli telekomünikasyon firması Turkcell. Neden? İşte kapsam alanı çok daha geniş. Ya bir sürü hizmeti çok daha iyi yani. Şimdi bunu Türkiye'de yaşayan insan bilir. Bunu bilmek için ama Türkiye'yi bilmek gerekiyor. Yoksa bir yabancı, mesela Almanya'da yaşayan birisine Türkiye'de yatırım yapacaksın, Vodafone mu Turkcell mi dediğin zaman Turkcell ne der yani? Vodafone tabii ki der. Çünkü biliyor, orada da var. Uluslararası bir şirket. Şimdi bu, e, Fubo T V de belki öyledir diye ona da bir yatırım yapayım dedim. Onun da yani Amerika'daki abimin tavsiyesiyle bunu aldım. O tavsiye sonucunda da şöyle kaçtan aldım? Fubo T V'yi bir doksan beş dolardan satın aldım. Yaklaşık altı ay sonra, altı ay sonra iki kırk dokuza satıp yaklaşık yüzde yirmi beş kar elde ettim. Yani açık söyleyeyim, ortalamada benim o Amerika'daki yaşayan abim var ya, onun tavsiyesi <laughs> Warren Buffett'tan daha çok kazandırdı bana. O yüzden teşekkür ediyorum canım abim. Senin hakkında video çekmeyeceğim, seni linç etmeyeceğim. Rahat ol. Bir sonraki hisse senedimizde PayPal. PayPal'ı ben kendim buldum. PayPal'ı birisi bana önermedi. PayPal'a bir baktım geçmişine, geçmiş istatistiklerine. O kadar düşmüş, o kadar düşmüş ki. E, şeye bakayım dedim. Ne durumda şu an? Baktım işte yeni C E O gelecekmiş falan. İşte eski C E O'su sıkıntılıymış, yenisi gelecekmiş. Dedim tamam, belki de bunun için doğru zamandır. Aldım PayPal'ı. Kaçtan aldım? altmış dokuz dolardan satın aldım. on sekiz ay elimde tuttum. on sekiz ay. Çünkü gerçekten yükselmesi çok zaman aldı. Sonra da yaklaşık on sekiz ay sonra seksen yedi dolara satıp Yaklaşık yüzde yirmi beş kar ettim PayPal'dan. Beklentimin altında kaldı, yalan yok. Yerine diğer yaptığım pek çok şey hani çok daha karlı olabilirdi diye düşünüyorum. Arkadaşlar, son bir hisseden daha bahsedip bu videoyu bitirmek istiyorum. Şundan dolayı videoların uz- uzamamasını istiyorum. Çok uzun olmamasını istiyorum sizin sıkılmamanız için. Son bir hisseden daha bahsedip daha sonra bu büyük şirketler var ya, işte Apple, Amazon, Google, Meta, bunlar bunlardan bunlara da yatırım yaptım. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve daha sonra tabii apayrı bir şekilde Tesla'dan bahsedeceğiz. Bunları da bir sonraki videoda konuşalım. Bu hissede, bu videodaki son hissemizde Guardant Health. Ee, Guardant Health <laughs> iyi bir kar ettirdi bana ama şu an inanın bana bu hisseyi nereden aldığımı hiç hatırlamıyorum. Biri mi önermişti? Warren Buffett'ın aldıklarından mıydı? Yoksa Midas'taki aradığım bir yerden miydi? Hiçbir, yani hiç hatırlamıyorum. Şu an ne iş yapıyor onu da bilmiyorum. İsminde tabii ki bir sağlık var. İlaç milaçtır belki. Bilmiyorum ne iş yaptığını. Bu tamamen şans eseri. Yine buna ufak bir rakam atmıştım. Zarar da edebilirdi. İflas da edebilirdi. Etseydi de beni çok rahatsız etmeyecek oranda bir miktarda yatırım yapmıştım. Bunu da yaklaşık yirmi dokuz dolara, yirmi dokuz dolara satın almıştım. Aldıktan yaklaşık beş ay sonra otuz sekiz dolara satıp yaklaşık yüzde otuz kar etmiştim. Evet arkadaşlar, bu aşamaya kadar yüzde işte eksi yüzde seksen olan I M A P ile başladık. yüzde on beş Lucid vesaire derken yüzde otuz kar ettiğimiz Guardant Health hissesiyle bu videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda büyük şirketlere yaptığım yatırımlardan ve onlara yaptığım, onlardan yaptığım karlardan bahsedeceğiz. Bunları size göstereceğim. E tabi haliyle rakamlar büyüyerek gideceğini söylediğim için, e, onlarda daha iyi karlar var. Bir de mesela Meta hissesinde bir olay var. Meta'yı mesela sattım. Çok iyi kar ettiğimi sanarak sattım ama hani sattıktan sonra hisse <laughs> uçtu gitti. Böyle bir gerçek de var. Bir sonraki videoda bunlardan bahsedeceğiz. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve mesela bir şeyi merak ediyorum. Bu bahsettiğim hisselerde benden daha iyi kar edenler veya zararı olanlar var mı? Varsa böyle yorum yazarsa onları da konuşabiliriz belki. Çok mutlu olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.